Ben çok rahatım.
Var ama bir şeyler var.
Hı. Şimdi oradan Murat abiyle Dilay hakkında bir şey geldi.
Bir şeyler var. Yalancı dendi.
Dilay'a da Meral'le falan konuşuyormuş falan böyle şeyler. Bilmiyorum. Ne nedir ne değildir. Tabii bu eleştiri kimin yaptığına da bakmak lazım. Sonuçta selam listelerini okuyoruz. Bu aralar herkese karşı bir eleştiri var yani. Altar'a, ona, Murat abiye, bana, anladın mı? Var yani. Olduğu için bunu geniş perspektiften bakmak lazım buna. Sonuçta tabii ki burada benim alacağım, vereceğim kararlar da çok önemli. Çok önemli. Ama şimdilik benim kararım şöyle gözüküyor. Biraz rölantide devam edip olayların yani bu olayları tetikleyen biri varsa zaten devamlı o kendini öne atacaktır.
Evet.
Biraz rölantide sakin geçmesi taraftarıyım. Bakalım kimden ne şeyler çıkacak yine.
Hatta